Geldiğiniz MrBeast draması ile alakalı yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şunu peşinden söyleyeyim, önceki iki üç günde çektiğim videoların yorumlarına baktığım zaman MrBeast draması ile hiçbir şekilde ilgilenmeyen insanların çok büyük tepkiler verdiğini görüyorum. Kanalım üzerinde her gün gündemle alakalı olarak farklı farklı içeriklere yer verdiğim için bu içeriklerin tamamının herkes tarafından ilgi görmesi imkansız. Bunun bilincindeyim ve bu sebeple videonun başında bir uyarı yapmak istiyorum. Bu video global bir drama ile
Oğlum siz bu iki üç x yazıyorsunuz ya chat. Siz var ya bu Instagram Reels'lar falan Shorts'lar yüzünden kafayı yemişsiniz ha. on dakikalık şeyi bile amına koyayım izleyemiyoruz. Bir dayanın la.
alakalıdır. Bu video MrBeast ile alakalıdır. Eğer global YouTube dramalarıyla veya MrBeast'le hiçbir şekilde ilgilenmiyorsanız bu videoyu izlemeniz için hiçbir sebep yoktur.
Allah bak kötü bir şey ha. Kato hoş geldin canım.
Ama emin olun bu videoyu büyük bir merakla izleyecek, konuyu fazlasıyla merak eden binlerce belki de milyonlarca insan var. Bu yüzden bu konu sizin hiçbir şekilde ilginizi çekmiyorsa videoyu izlemeden kötü yorum yapmak yerine direkt olarak geçmeyi tercih edin.
Tamam.
Evet, bu uyarıyı da yaptığımıza göre artık yavaş yavaş videoya geçebiliriz. Arkadaşlar dün MrBeast ile alakalı çok büyük bir skandal patladı. Belki de MrBeast markası ilk defa tüketiciler tarafından güvenilirliği bu kadar çok sorgulanabilecek bir hale geldi. Peki dün ne oldu? MrBeast ile alakalı bu skandal ne? Yine aynı şekilde MrBeast markasının güvenilirliği neden sorgulanacak? İşte bugün konumuz bu olacak arkadaşlar. Dilim döndüğünce sizlere bütün detayları anlatmaya çalışacağım. Fakat öncesinde her gün video attığım bu düzende bana destek olmak istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Artık gerçekten iki milyon abone olmak istiyorum. Üşenmeyip lütfen şu butona tıklayın. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla.
Ben de böyle bir şey söylemem lazım yayınlara başlarken ya.
Evet, öncelikle hiç bilmeyenler için MrBeast hakkında bu hafta kanalımda neden üç yeni video geldi bununla başlayalım. Şimdi önceki iki videoyu bilmeyenler için çok kısa bir şekilde özet geçeceğim. Bildiğiniz üzere MrBeast kanalı şu anda dünyanın en popüler YouTube kanalı. Bu kanalın popüler olmasıyla beraber kanalın baş kahramanı ve sahibi olan Jimmy ile beraber Jimmy'nin arkadaşları da dünya üzerinde çok büyük bir popülarite elde ettiler.
Evet.
İşte bu arkadaşlarından olan, hatta ekibin en eski üyelerinden biri olan Chris Tyson da geçtiğimiz günlerde çok skandal olaylara karıştı. Bu olaylarda Chris Tyson'ın on üç on dört yaşındaki çocuklarla cinsel içerikli mentionlaşmalara girdiği, D M'leşmelere girdiği, hatta kimilerine göre daha da ileri götürdüğü iddia edilmekte. Hatta
Oğlum bu eleman mister Beast'in şey değil mi? Ee, ilk tanıştığı değil mi yani? Bununla birlikte yapıyorlar neredeyse her şeyi.
En eski ekip arkadaşı mı yani?
Yani hani bunlar benim ya ben yanlış bilmiyorsam e, düzel yani yanlış biliyorsam düzeltin. Benim bildiğim mister Beast iki mi? Çocukluk arkadaş falan galiba değil mi? Ben yanlış bilmiyorum onu.
Okul arkadaşı diye biliyorum.
sadece iddia demeyelim, bunlardan bazıları da ayan beyan ortada.
Ha tamam.
İşte bu iddialarla, bu kanıtlarla beraber Chris Tyson'ın varlığı inanılmaz derecede sorgulanmaya, yine aynı şekilde MrBeast'in ekibinden uzaklaştırılması için MrBeast'e de büyük linç kampanyası başlatıldı. Tam bu Chris Tyson konusu konuşulurken aşağı yukarı bütün insanlar MrBeast'in artık buna bir tepki vereceğini düşünürken MrBeast'in eski ekip üyelerinden biri olan Jack de konuyla alakalı olarak bir tweet attı ve attığı tweetinde şunu söyledi. Jimmy her şeyi biliyordu. İddia ettiği şey çok basitti. Jack amiyane tabirle Chris'in bütün olaylarını kabul ediyor. Bu olayları ekibin de bildiğini söylüyor ve yine aynı şekilde doğrudan ekip biliyor, haliyle Jimmy de biliyor diyordu. Şimdi Jimmy'nin Chris hakkındaki bu on üç on dört yaşındaki çocuklarla olan muhabbetleri bilip yıllarca onu ekibinde tutması zaten başlı başına bir tartışma konusuydu. Sonra ne oldu? İnsanlar bu konuyu köpürtmeye devam ederken ve Chris Tyson olayı üzerinden MrBeast markasını yıpratmaya devam ederken MrBeast yani Jimmy X hesabı üzerinden konuyla alakalı olarak bir paylaşım yaptı. Yaptığı paylaşımda konuyla alakalı her şeyden çok rahatsız olduğunu ve bu konu yüzünden Chris'i MrBeast markasından uzaklaştırdığını ve yine aynı şekilde bu konu özelindeki farklı gelişmeleri de takip edeceğini alenen izleyicilerine söyledi.
Ben bunu görmemiştim lan.
Ben de bu açıklamanın ardından çektiğim ikinci videomda bence bu açıklamayla beraber konunun MrBeast ile alakalı kısmı kapandı. Bundan sonra ne olacaksa Chris Tyson olur dedim. Fakat düşündüğüm gibi olmadı. Dün yine MrBeast ekibinin eski çalışanlarından biri MrBeast ile alakalı olarak bir saatlik bir YouTube videosu yayınladı. Bu yayınlanmış olan bir saatlik videoda MrBeast ve MrBeast markası ile alakalı olarak çok sansasyonel iddialar ortaya attı. Haliyle insanlar bu bir saatlik videoya inanılmaz derecede ilgi gösterdiler ve işte o esnada da çok enteresan bir şey yaşandı. İlgili video YouTube tarafından shadow ban yedi. Bakın bunu hiçbir şekilde yüzde yüz olarak kanıtlayamayız.
Oo.
Fakat ben bir YouTuber olarak şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. O videoda shadow ban var. Shadow ban olayını nasıl anlayabileceğinize dair Google üzerinden yapacağınız araştırmalarla binlerce makaleye denk gelebilirsiniz.
Abo.
Shadow ban ne demek çok kısa bir şekilde anlatayım. Sonrasında şu bir saatlik videonun içerisinde iddia edilen temel başlıklara bir beraber girelim. Arkadaşlar shadow ban aslında herkesin anlayabileceği dilde şu demek. Bir videoyu YouTube'un bilerek sizlere göstermemesi. Bir videoyu YouTube'un bilerek önermemesi. Bir videonun izlenmesini YouTube'un bilerek engellemesi. Shadowban'ı en anlaşılabilir
Yapılıyor bunlar. Yapılıyor.
dille bu şekilde sizlere anlatabilirim.
Yapılıyor, yapılıyor.
Peki
Size <clears throat> YouTube hakkında bir şey söyleyeyim. Ee, üç dört tane kanalda ee, yani bizim kesit kanalları atıl hani oraya videolar atılıyordu ya. Farkındaysanız bazı videolar böyle yüz bin iki yüz bin izlenirken bazı videolar iki bin falan izleniyor. Genel olarak YouTube'un yaptığı bir şey var. Ya bu bence kanıtlanmış bir şey değil ama bence öyle yani. Bu e, Ebo'nun kesit kanalda da oldu. İşte bizim kesit kanalda da oldu. Dızcı'nın attığı iki üç tane kesit kanalda da öyle oldu. Ee, kanalın geliri açıldığı zaman YouTube videoları önermemeye başlıyor. Çok saçma bir şekilde böyle.
Abi şu yüzden çok saçma değil mi ya?
Yani videoyu böyle videoyu böyle izletmemeye çalışıyor abi. Ama kanalın geliri açık olduğu şey kapalı olduğu zaman videolar deli gibi izleniyor. Çok değişik. Yani
Abi
ne lan bu lan bu YouTube? Ayıp lan.
ben şunu saçma buluyorum. Hani video izlendikçe onlara da reklam geliri gelmiyor mu sonuçta? Niye böyle bir şey yapıyorlar ya?
Yo, videosu izleniyor. Gelir onlara kalıyor. Reklam o videoyu koyabiliyor yani. Ee, sen oradan gelir elde etmiyorsun.
Aa. Orası çocuklara.
Burak abimin çöküşü bu şekilde başladı. Burak oyunlarının çöküşü ee, YouTube'un zamanında oyun içeriklerine tamamen bir kenara atmasından dolayı oldu. Sonrasında tekrardan yeni bir düzenleme getirdi. Bu kategoriyi ayırdı bir zaman sonra. Eğlence ve oyun kısmını ayırdı. Adamın Burak oyun harbiden ondan sonra Burak oyunda olan oldu zaten. Adamın kanalı hiçbir şekilde trendlere düşmüyordu. Hatırlıyorsunuzdur o muhabbetleri büyük ihtimalle. YouTube'un belli başlı konuları çok yanlış. Hala da devam ediyorlar bunu yapmaya.
Peki bu Shadowban yiyen bir saatlik iddialarla dolu videonun içerisinde MrBeast'in eski ekip arkadaşı MrBeast ve markası hakkında neler anlatıyor? Arkadaşlar gerçekten çok şey anlatıyor. Şimdi ortaya attığı iddiaları kategorilere ayırdım çünkü çok fazlalar. Ve yine aynı şekilde tamamına yer vermeyip sizlere gerçekten önemli olduğuna karar verdiğim başlıkları anlatacağım. Ha, ilgili videonun tamamında belki benim önem verdiğim şeyler size önemsiz gelebilir. Yine aynı şekilde benim önemsiz gördüğüm şeyler de size önemli gelebilir. Bunu peşinden söyleyeyim. Bu videonun en sonunda zaten ilgili videoya nasıl ulaşabilirsiniz
Chat kol antrenmanında set arası kaç dakika? Ya bir dur bir amına koyayım, bir video izleyeceğiz ya.
de sizlere söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak ortaya atılan iddiaların videolarla alakalı olan kısımlarından bahsedelim.
Allah Allah.
Eski ekip arkadaşı MrBeast'in videolarındaki kastların bilerek seçildiğini, o kastlar özelinde anlatılan hikayelerin birçoğunun yalan olduğunu ve yine aynı şekilde bu fake kastlarla çekilen fake videolarda çok fazla oynama olduğunu, çok fazla fake olduğunu dile getiriyor.
bir iki dakika falan diyorlar.
Şimdi burada fake derken veya oynama derken sadece C G I teknolojisinden bahsetmiyorum. Ben MrBeast'in C G I teknolojisi kullandığını ve videolarının bazı yerlerinde çok büyük fake'ler olduğunu söylediğimde inanılmaz derecede linç yemiştim Türkiye'de. Hatta bugün bile bazı izleyiciler videolarımın yorumlarına gelip prim için MrBeast'e sallamıştın sen falan diyorlar. O video her YouTuber gibi tabii ki benim de izlenmek için çektiğim bir videoydu fakat yalan değildi. MrBeast videolarında gayet C G I teknolojisinden faydalanıyordu ve videolarında bazı fake unsurlar vardı.
Adam doğru söylemiş demek ki o zaman.
Üstelik bunu tek söyleyen de ben değilim. Belki ilklerden biriydim fakat sonrasında globalde bu konuyla alakalı olarak çok fazla video çekildi. Son olarak da eski ekip arkadaşı bunu alenen kabul etti. Ki bunu çektiği videoda böyle çok ufak kanıtlarla falan veriyor bu arada, haberiniz olsun. Neyse efendim, nerede kalmıştık? Demiştik ki sadece C G I teknolojisinden bahsetmiyor. Peki neyden bahsediyor? Mesela şundan bahsediyor. Sallıyorum, denizde kırk sekiz saat geçirme adında bir video yayınlıyor MrBeast. Bu videonun içerisinde sen teknede kalmış gibi kendini gösteriyorsun fakat sen o videoda teknede kalmadın. Sen o videoda prodüksiyonun kaldığı yan teknede gayet rahat bir şekilde kaldın diyor. Ve bunu da videolardan görüntüler koyarak kanıtlamaya çalışıyor.
Vay.
Yine aynı şekilde özellikle çok tutan içeriği olan yarışma formatlarında ekranda yanlış timerlar kullanıldığını, bazı yarışmacıların bilerek son saniyeye bıraktığını ve yine aynı şekilde videolarda MrBeast'in istediği gibi oynamalar yaparak zaman zaman videoların kaderinin kurguda belirlendiğini iddia ediyor.
Aa.
Şimdi bu benim nezdimde
Ya ama burada da şöyle bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Belki hani farklı bir bakış açısı. MrBeast'in bazı videolarında ben kurgu olduğunu düşünüyorum bu arada. Ama son yaptığı YouTuber'larla olan içeriğinde nasıl derler? Yani öyle çok da fazla hani bir şey görmedik gibi. Hani Logan Paul mesela hani direkt elendi melendi gitti yani, anladınız mı? Hani yapsa orada yapardı gibi geliyor bana daha fazla. Ya da artık korkmaya mı başladı bundan? Hani çok mu dikkat çekiyor falan mı düşündü acaba? Belki bir zaman sonra düzeltmiş olabilir kendini. Ama yapıyordu ku- şey bu arada kurguları. Buna ben de katılıyorum.
Abi illa
Buna bu arada ben yanlış gözle bakmıyorum bu arada. Yani adam gerçekten insanların e, izleyici yani izleyicilerin istediği şeyi yapıyor aslında.
evet.
Yani heyecan katıyor yani. Çok fazla abartıldığı zaman ben karşıyım. Böyle o olayı tamamen bozduğu zaman ben ona karşıyım. Yoksa oğlum Bizim yayınların hepsi kurgu zaten. Bütün şakalar, e, küfürler za- hepsi yazılıyor yayından önce.
Doğru.
Bir saatlik videoda videolar hakkında ortaya atılan iddialardı. Fakat bu eski ekip arkadaşının MrBeast'te en çok yürüdüğü mevzu aboneleri, abonelerine yaptığı satışlar, abonelerine kumar oynatması ve yine aynı şekilde abonelik çağrıları.
Hepsi hayırlı.
Burası gerçekten çok ciddi iddialar içeren çok karanlık bir yer. Bunu peşinden söylüyorum. Şimdi eski ekip arkadaşı temelde şunu söylüyor.
Hadi buyur.
MrBeast abone sayısını arttırmak için alenen hile yapıyor diyor. Peki abone sayısını arttırmak için hile yapıyor cümlesinin alt metni ne? Mesela eski ekip arkadaş şunu söylüyor ki MrBeast izleyen herkes de bu cümleyi Jimmy'nin ağzından en az bir kere duymuştur. Kanala abone ol ve sonraki videoda olma şansını yakala. Videoyu çeken arkadaş bunun tamamen bir yalan olduğunu söylüyor. Yine aynı şekilde bir dönem MrBeast'in çok fazla yaptığı, videonun bir yerinde ara verip arkasında yüzlerce telefon göstererek işte bunlara bu kadar dolar harcadım. Eğer bunlardan birine sahip olmak istiyorsan işte şu kadar dakika içerisinde kanalıma abone ol. Veya yine aynı şekilde abone ol ve arkamda gördüğüm binlerce dolar harcadığım hediyelerden biri senin olsun. İşte eski ekip arkadaşı ilgili
Doğru diyor, ben aboneyim hala video için. <laughs>
videoda bunların tamamının yalan olduğunu söylüyor. Hatta ve hatta globalde YouTube'un tanrısı olarak kabul edilen PewDiePie'in MrBeast'in bu abone çağrısı yaptığı anlardan birini izlediği kesitini paylaşıyor ve PewDiePie o kesitte alenen bu duruma isyan ediyor. Bunun yasa dışı bir şey olduğunu söylüyor ve MrBeast'in bunu sürekli yaptığını söylüyor. Gülüyor ediyor, bildiğiniz makaraya vuruyor, dalga geçiyor yani. Sonrasında yine aynı şekilde bu bir saatlik videoda MrBeast'in çok fazla illegal çekiliş yaptığı iddia ediliyor. MrBeast bugüne kadar katıldığı podcast programlarında yine aynı şekilde kanalı üzerinde yaptığı canlı yayınlarda kitlesinin büyük bir kısmının çocuklardan oluştuğunu kabul eden biri.
Bak.
Eski ekip arkadaşına göre de çocuklardan oluşan bu kitleye sürekli olarak kumara teşvik yapıyor. Örnek vermek gerekirse mesela tişört imzalama canlı yayını yapıyor. İşte canlı yayında tişört olan insanlara imzalı tişörtünü yolluyor, sivitini yolluyor vesaire vesaire. Fakat canlı yayının birkaç yerinde şu yakalanıyor kameralara. MrBeast'in imzasını sivitlerin üzerine yanında bulunan arkadaşları da atıyor. Hatta sonrasında bu olay patlıyor, bazı
Ayıp ama bak. Ayıp hocam.
Bu evet.
İnsanlar YouTube'da videolar yayınlayarak bu imzaların sahte olduğunu belirtiyorlar vesaire vesaire. Yine aynı şekilde bu arkadaşın iddialarına göre bu canlı yayınlar esnasında fake hediyeler ve fake ürün satışları da yaşanmış.
Ayıp ya.
Örnek vermek gerekirse MrBeast ve ekibinden ömür boyu köpek maması kazanan birinin daha sonra Reddit'te attığı
Sen ne yaptın diyor chatte biri. Biz amına koyayım monitörü bir hafta geç ka- kaldı diye orospu çocuğu monitörüm nerede diye adam İtopya'yı aradı geçen amına koyayım. Sen ne yaptın diyor bile. Yapabilme imkanınız var mı sence? Adam İtopya'yı ara İtopya'yı ayağa kaldırdı amına koyayım. Monitörüm niye gelmedi diye. İtopya'da da aksilik olmuş. Yanlış ürün mü ya da yanlış bir adrese mi ne göndermişler. Adam diyor ki orospu çocuğu monitörüm nerede diyor. Gönderdik ondan sonra adama. Ayıptır ya. Elde niye benim böyle otomatik gidiyor amına koyayım? Ne oluyor bana ya?
Benim var ya kafa Kas hafızası abi.
bir posta
Kas hafızası ondan oluyor.
beş aydır bu konuyla alakalı hiçbir gelişme yaşanmadığını belirtmesi ve daha sonrasında yaptığı bu paylaşımın MrBeast'in P R ekibi tarafından kaldırılması çok fazla tartışılmış. Bir başka konu
Birisi yazmış MrBeast yapmamaya inanmıştık. Ne oldu amına koyayım Samet ya?
ise MrBeast'in artık dünyaca ünlü olan çikolata markası.
Adam kahroldu amına koyayım.
Arkadaşın iddiasına göre MrBeast çikolatasının içeriğini iki bin yirmi dört yılında komple yenilemiş. Ama ve lakin bununla alakalı olarak izleyicilerine herhangi bir duyuru yapmamış. Yani şöyle söylersem muhtemelen daha iyi anlayacaksınız. MrBeast'in çikolatası ilk çıktığında MrBeast tarafından içerisinde sadece beş malzeme olduğu ve sağlıklı olduğu pompalanıyor dalga olarak.
Çikolata. Evet.
Lakin iki bin yirmi dört yılında bu çikolatanın içeriği değişiyor. Fakat MrBeast'in önceki videoları, yani beş malzeme var çok sağlıklı bu çikolata söylemlerinin olduğu videolar hala milyonlarca izleniyor. E iki bin yirmi dört yılında, yani günümüzde değişen içeriği ise hiç de o eskiden anlattığı kadar sağlıklı bir yapıda falan değil. Video içerisinde bu arada MrBeast'in hamburgerleriyle alakalı da çok fazla iddiada bulunulmakta. Fakat ülkemizde hamburger markası çok fazla bilinmediği için konunun oralarına girmek istemiyorum. Evet, özetle arkadaşlar ilgili videonun içerisinde MrBeast ile alakalı gerçekten çok skandal iddialar var. Üstelik bu iddialar böyle üstü kapalı bir şekilde değil, alenen ayan beyan paylaşılmış durumda. Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. MrBeast eğer çıkıp bir çürütme videosu yayınlamazsa veya şöyle dersem daha doğru olur, kendisini çok mantıklı bir şekilde izah etmezse o video sosyal medyada olduğu sürece MrBeast'e duyulan güven bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaktır. Ha mesela bana kalırsa o bir saatlik videonun en vurucu yeri MrBeast'in çocuklar üzerinden yaptığı abone ve çekilişlerle alakalı olan muhabbettir. Arkadaş o bölümde farklı kaynaklardan, farklı insanlardan desteklemeler yaparak MrBeast'in kitlesini çok iyi bir şekilde yönlendirdiğini ve insanlara aslında kumarbazların çok iyi bildiği bir duyguyu hissettirdiğini söylüyor. O duygu da nedir? Kazanmaya çok bir mantık çerçevesinde değerlendirdiğimizde de gerçekten çok mantıklı. Evet, bu bir clickbait değil veya bu izlensin diye atılmış bir başlık değil. MrBeast gerçekten bu sefer ifşa oldu. Konuyla alakalı olarak veya eski ekip arkadaşıyla alakalı olarak bence ilerleyen günlerde bir açıklama yapacaktır. Yapması da gerekiyor. YouTube'un neden Shadowban attığıyla alakalı da çok kısa bir konuşma yapayım. O kısımda boşlukta kalmasın. MrBeast şu anda YouTube'un global anlamda en büyük değeri. Yani evet, YouTube bir marka fakat MrBeast de YouTube'un içerisindeki en büyük marka.
Değerim. Büyük.
Bu yüzden YouTube'un kanıtlanmamış olaylarda MrBeast'i koruması kadar normal bir şey yok. Ha, bunu yapması etik mi elbette tartışılır fakat yapma nedeni yüzde doksan ihtimalle bu arkadaşlar. Fakat MrBeast ile alakalı bu iddialar ilerleyen günlerde kanıtlanır ve herkesin kabul ettiği gerçekler haline gelir. İşte o zaman Shadowban olaylarını vesaire görmeyiz. Fakat şu aşamada rahatlıkla söyleyebiliriz ki YouTube global anlamdaki en büyük markasını şu anda korumakta. Evet, ilerleyen günlerde konuyla alakalı farklı gelişmeler yaşanırsa bir video daha çeker karşınızda olurum. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından siz de bu konuyla alakalı veya ortaya atılan iddialarla alakalı düşüncelerinizi benimle paylaşın. Yine aynı şekilde videonun açıklamalar kısmında bu videonun içerisinde anlattığım bir saatlik videonun da linki var. O linkten de ilgili videoya gidebilir, tamamını izleyebilirsiniz. Fakat şunu peşinden söylüyorum, o video her an kaldırılabilir. Yani linke tıkladığınızda bir anda karşınızda bir video bulamazsanız gelip bana kızmayın. Kısacası konu buydu arkadaşlar. Dilim döndüğünce
Arkadaşlar bu globalde de işler karışık. Buraya artık girme zamanı gelmiş ya.
sizlere anlatmaya, dilim döndüğünce
Çözelim onu ya.
Evet evet.
Bizim İspanyol kanalı ne oldu ya?
özetlemeye çalıştım. Elbette atladığım